Şimdi merak eden arkadaşlar için kısa bir video. Bu kavşak projesi çok yavaş ilerlediği için ben ilave videoları hemen ekleyemedim. Şu an gördüğünüz Selimpaşa giriş ön kısmı kapatıldı. Yani yaklaşık bir 60 metrelik kısım kapatıldı. Son 30 metre için hazırlıklar yapılıyor. Ama nedendir bilmiyorum. Yani bu koca projede bir tane iş makinesi, 3-5 adam çalışıyor. O açıdan projede çok yavaş ilerliyor. Belki bayram sonrası hızlanır diye düşünüyoruz. Burada gördüğünüz gibi böyle geniş bir meydan oluştu. Şu şekilde Ortaköy Kavşağı. Ortaköy Köprüsü de yenileniyor. Yine ileride orada da çalışmalar var. Bu şekilde güzel bir meydanımız olacak. İnşallah. Ara ara paylaşımlarda bulunmaya devam edelim. Görüşmek üzere.